Herkese merhaba. Bu videomuzda Asus ExpertBook B altı Flip'in öne çıkan özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. Pandemiyle birlikte insanların çalışma biçimleri büyük oranda değişti. Uzaktan çalışma birçok şirket için genel geçer bir hal aldı. Bu durumda sahip olunan ekipmanın da büyük önemi bulunuyor ki görmüş olduğunuz Asus ExpertBook B altı Flip çalışanların işlerini rahatlıkla ve güvenli biçimde gerçekleştirmeleri için tasarlanmış bir ürün. Asus ExpertBook B altı Flip'in farklı konfigürasyonları var. Benim önümde görmüş olduğunuz model B altmış altı sıfır iki F C kodunu taşıyor. Bu da içerisinde on ikinci nesil Intel Core i yedi on iki bin sekiz yüz elli H X işlemcinin bulunduğu anlamına geliyor. on altı gigabayt D D R beş RAM var. Öte yandan beş yüz on iki gigabayt S S D de bu donanım paketinin başlıca özellikleri arasında yer alıyor. Bu ikisi bir arada dizüstü bilgisayar on ikinci nesil Intel Core i yedi işlemcili Intel vPro platformunu bünyesinde barındırıyor. Intel'in vPro platformu çalışanların yüksek performanslı ve güvenlikte çalışması için donanım bazında bazı özellikleri ve kontrolleri bünyesine sunuyor. Öncelikle yüksek performans için Intel Core i yedi veya Core i dokuz işlemciler var. İşte bu dizüstü bilgisayarda da Intel Core i yedi on iki bin sekiz yüz elli H X işlemci var. on iki bin sekiz yüz H ile karşılaştırdığımızda birçok açıdan benzer sonuçları elde ettiğini görüyoruz. Bununla birlikte on iki bin sekiz yüz H işlemcide on dört çekirdek varken burada on altı çekirdek var. Çoklu çekirdek performansında bu işlemci biraz daha yüksek sonuçlar elde ediyor. Öte yandan Asus ExpertBook B altı Flip'in sahip olduğu Intel vPro platformu Wi-Fi altı desteğinin de bu dizüstü bilgisayarda yer almasını sağlıyor. Üçüncü bir frekans bandı desteği sayesinde ve bu desteği sunan kablosuz router cihazlarıyla iyi bir ağ performansı elde etmekte mümkün hale geliyor. Şirket bilgisayarlarında uzaktan yönetim ve kontrol önemlidir. İşte Intel vPro'da bunu destekleyen araçları donanım bazında kullanıcılara ve B T yöneticilerine sunuyor. Bu arada Intel'in Thunderbolt dört teknolojisi de Asus ExpertBook B altı Flip'in sahip olduğu özellikler arasında yer alıyor. Bu sayede kırk gigabit saniyelik bir veri aktarım hızına bu dizüstü bilgisayarla ulaşmak mümkün oluyor. Son teknoloji cihazlarınızı bu dizüstü bilgisayara rahatlıkla bağlayabilirsiniz. ExpertBook B altı Flip'te bu gibi yüksek profilli Intel donanımlarının ve teknolojilerinin bulunmasının yanı sıra Nvidia R T X A iki bin ayrık G P U da var. Bu sayede grafik performansı bir adım öteye taşımış oluyor.
Özellikle bu dizüstü bilgisayarda AutoCAD, Photoshop ve bunun gibi yüksek profilli uygulamaları ve araçları çalıştırmayı düşünüyorsanız işte bu ayrık G P U'nun varlığı sayesinde çok daha yüksek bir grafik performansı elde etmeniz ve işlerinizi daha hızlı biçimde gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır. Ekranda Asus ExpertBook B altı Flip ile gerçekleştirmiş olduğumuz çeşitli benchmark testlerinin sonuçlarını göreceksiniz. Gerçekten de bu dizüstü bilgisayar sahip olduğu donanım paketiyle ortalamanın üstünde sonuçlar elde etmeyi ve aynı fiyat ve özellikler çizgisindeki modellere göre bir adım daha öteye geçmeyi başarıyor. Söz konusu performans testlerini Windows'ta pil ayarları içerisinde yüksek performansı seçerek yaptık. Aynı zamanda MyASUS uygulamasında bulunan fan profilinde en yüksek performans olarak ayarladık. Bu sayede dizüstü bilgisayarın yüz otuz beş wattlık T D P değerine ulaşması da mümkün oluyor ve maksimum performansın anahtarı, kilidi açılmış oluyor. Fan demişken bu dizüstü bilgisayarda fan sesini de nadiren duyduğumuzu, benchmark testlerinde fan sesini duyduğumuzu ve bunun da çok yüksek seviyelere çıkmadığını söylemem gerekiyor. Bu dizüstü bilgisayarda verimli bir soğutma sistemi var. Hem tabanda hem de menteşe bölümünde yer alan havalandırma ızgaraları sayesinde ısı dışarıya verimli şekilde atılıyor. Bu sayede bilgisayarda en çok kullandığınız bölüm olan klavye bölümünde ısıyı fazla hissetmiyorsunuz. Çift fanlı ve çift ısı kanallı bir soğutma sistemi var. Bu sistem ısının dışarıya verimli biçimde atılmasına ve bilgisayarın yüksek performansla çalışmasına katkısı büyük oluyor. Öte yandan MyASUS uygulaması içerisinden dengeli ya da fısıltı fan modlarını da seçebilirsiniz. Fısıltı modunda fan sesi iyice azaltılıyor. yirmi sekiz desibelin altına düşürülüyor. Bu sayede özellikle internette gezinme ve bunun gibi fazla güç gerektirmeyen işlerde çalışırken fan sesini hiç duymadan rahat biçimde çalışmanız mümkün oluyor. ExpertBook B altı Flip'in farklı açılardan kullanıcılara esneklik sağladığını görüyoruz. Öncelikle tasarım anlamında konuşacak olursak bu dizüstü bilgisayar rahat çalışmayla rahat taşınabilirlik arasında iyi bir denge sunacak şekilde tasarlanmış. Asus bu dizüstü bilgisayarı tasarlarken onun iş odaklı bir dizüstü bilgisayar gibi görünmesine dikkat etmiş. Bununla birlikte hem gizemli hem de bilge bir görünüm vermek için gece gökyüzünde görmüş olduğumuz yıldızlardan ilham almış. Yıldız siyah renkle geliyor. Gerçekten ağır bir renk ve bir iş bilgisayarının ağırlığını da iyi biçimde yansıtıyor. Işığa tuttuğunuzda görmüş olduğunuz hafif kumlu ve yıldızlara benzer yüzeyde gece karanlık bir gökyüzünde görmüş olduğunuz yıldızları anımsatıyor.
Bu dizüstü bilgisayar metal bir gövdeye sahip, magnezyum alüminyum alaşımlı parçaları var ve gerçekten de sağlamlıkla hafiflik arasında iyi bir denge kurduğunu söyleyebilirim. on altı inç ekran var. Buna karşılık iki nokta yedi kilogramlık ağırlığıyla ağırlık konusunda da yüksek sınırlara çıkmamayı başarıyor. Bu sayede gerek elinizde arkadaşlarınıza bir şeyler gösterirken gerekse çantanızda Asus ExpertBook B altı Flip'i rahatlıkla taşımanız mümkün oluyor. Bu dizüstü bilgisayarın adında flip kelimesi var. Yani ekranı çevirip üç yüz altmış derece katlayabiliyorsunuz. Bunu yaptığınızda da Asus ExpertBook B altı Flip bir tablet haline geliyor. on altı inç ekranın etrafında yer alan çerçeve ellerinizi, parmaklarınızı ekranın yanına rahatlıkla koyup yazı yazmanıza, dizüstü bilgisayarı kullanmanıza izin veriyor. Dokunmatik ekran on parmak desteğine sahip, yani bir tableti kullanılmış gibi Asus ExpertBook B altı Flip'i de kullanmanız mümkün oluyor. Özellikle tam ekrandaki Windows uygulamalarını bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun dışında opsiyonel olarak sunulan ekran kalemi sayesinde ekranda not almanız, çizim yapmanız da mümkün olacaktır. Özellikle AutoCAD ve bunun gibi mimarlık çizim uygulamalarını kullananlar için ekran kalemiyle ExpertBook B altı Flip verimliliği biraz daha arttırmayı mümkün kılacaktır. ExpertBook B altı Flip'i bir tablet gibi kullanmanın dışında görmüş olduğunuz biçime getirerek görüntülü görüşmeleri biraz daha rahat şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ya da bir şeyler izlemek istediğinizde bu duruma getirerek istediğiniz yere rahatlıkla konumlandırabilirsiniz. Az önce hafiflikten söz etmiştim. ExpertBook B altı Flip hafif olmasının yanı sıra dayanıklılığı yüksek bir dizüstü bilgisayar. Askeri standartlara dayanıklılığı bizzat testlerle kanıtlanmış. Bu sayede zorlu koşullarda da rahat biçimde kullanmanız mümkün olacaktır bu dizüstü bilgisayarı. Özellikle günün büyük bir kısmını şantiyede ve bunun gibi yerlerde geçiren mühendisler, çalışanlar için ExpertBook B altı Flip gerçekten de kullanışlı bir dizüstü bilgisayar olacaktır. Asus bazı detaylara da dikkat etmiş. Örneğin kapak kısmında sol üst köşede ExpertBook logosunu göreceksiniz. Bu bir ayrışık görünüyor. Burada küçük bir L E D lamba var. Bu L E D lamba sayesinde belirli durumları karşı tarafa rahat biçimde göstermeniz mümkün oluyor. Örneğin Zoom'da veya Skype'de bir toplantıdasınız. Görmüş olduğunuz bu lamba kırmızı renkte yanarak sizin meşgul olduğunuzu karşı tarafa haber veriyor. Ekran tarafıyla devam edelim. ExpertBook B altı Flip'te dokunmatik ekran olduğunu söylemiştim. Bu ekran on altı inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip on altı on görüntü oranı var. Bu görüntü oranı üretkenlikle eğlence arasında iyi bir denge kuruyor. Ekranın beş yüz nitlik bir tepe parlaklık değeri var. Öte yandan I P S teknolojisini de barındırıyor. Geniş görüş açıları var. Bu sayede ortak çalışma için yüksek verimlilik sunuyor.
Ekranın yansıma önleyici bir kaplaması da var. Öte yandan dışarıda da parlak ışık koşulları altında da iyi bir görüş sunuyor. Az önce söylediğim gibi şantiye örneğini vermiştim. Şantiyelerde genellikle açık havada çalışılır. İşte B altı Flip bu gibi ortamlarda dizüstü bilgisayarı rahat biçimde kullanmaya izin verecektir. Bu ekran D C I P üç renk gamının yüzde yüzünü destekliyor. Bu sayede Photoshop, Premiere Pro ve bunun gibi grafik veya video düzenleme gibi işlerle uğraşanlar için de gerçek renklerle çalışma imkanını sunuyor. Öte yandan Asus ExpertBook B altı Flip ekranıyla gözünüzün sağlığını da düşünüyor. TÜV Rheinland düşük mavi ışık sertifikasına sahip. Bu sertifikanın varlığı ekranın mavi ışığı yüksek bir verimlilikte filtrelediği anlamına geliyor. Doğallığı bozmadan mavi ışık iyi biçimde filtrelendiği için de daha rahat çalışma ortamını elde ediyorsunuz. Özellikle gece geç vakitlere kadar çalışanlar için bu göz sağlığı özelliğinin bulunması büyük önem arz ediyor. ExpertBook B altı Flip'in on altı inçlik ekranı aynı anda birden fazla uygulamayı çalıştırmak için yeteri kadar fazla alan sunuyor. Öte yandan video izlemek isterseniz de on altı on görüntü oranı gayet iyi. Çalıştıktan sonra boş zamanlarınızda video izlemek veya oyun oynamak isterseniz bu ekranın iyi bir deneyim sunacağını söyleyebilirim. Öte yandan sahip olduğu dört hoparlörlü ses sistemi de ekranın sunmuş olduğu özellikleri iyi biçimde tamamlıyor. Asus ExpertBook B altı Flip ile MyASUS yazılımını kullanmanızı öneririm. Bu yazılım yüklü olarak geldiği gibi Microsoft Store üzerinden de ücretsiz olarak indirilebiliyor. MyASUS uygulamasında ses için özel bir bölüm var. Burada farklı ses profilleri var. Örneğin Dolby Atmos ses özelliğini etkinleştirebilirsiniz. Bu sayede oynatmış olduğunuz içeriğe bağlı olarak ses profili otomatik olarak ayarlanıyor ki en iyi deneyimi, verimi o ayarda elde etmek mümkün oluyor. Bunun dışında müzik, film, görüntülü görüşme ve bunun gibi senaryolar için de farklı ses profilleri var. Öte yandan Dolby'nin uygulaması üzerinden üç farklı özel profil de oluşturmanız ve isteğe bağlı olarak bu profillere geçiş yapmanız da mümkün. Mikrofon tarafına geldiğimizde bu dizüstü bilgisayarın sahip olduğu mikrofonun ses kayıt kalitesi gayet iyi. Öte yandan MyASUS uygulamasında yapay zeka destekli gürültü önleme özelliği de mevcut. Sesin önden veya arkadan gelişine göre gürültü önleme yapıldığı gibi üç yüz altmış derece gürültü önleme de yapılabiliyor. Şimdi size üç farklı ayarda yapmış olduğumuz ses kayıtlarını dinleteceğim. Üçünün de iyi performans gösterdiğini en baştan söyleyebilirim.
Şu anda dinlediğiniz bu ses kaydını Asus ExpertBook B altı Flip'in dahili mikrofonuyla yapıyorum. A I gürültü önleyici mikrofon özelliği açık durumda ve onu da üç yüz altmış derece yapay zeka gürültü önleyici olarak ayarladım. Bir örnek daha çekiyorum. Bu sefer ise gürültü önleyici mikrofon özelliğini kapatıyorum. Dışarıda da bir trafik gürültüsü var. Bakalım bu sesle ulaşıyor mu? Bir de ön ve arka yapay zeka gürültü önleyici var. P C'nin önünden ve arkasından gelen sesi alıyor ve bunu optimize ederek iyi bir ses kalitesi sunmaya çalışıyor. Bu ses kaydını da söz konusu profil açık durumdayken kaydediyorum.
ExpertBook B altı Flip'in ekranın üst kısmında bin seksen p Full H D video destekli bir web kamerası bulunuyor. Bu web kamerası farklı ışık koşullarında iyi performans gösteriyor. MyASUS uygulamasında web kamerası için özel bir bölüm var. Burada yapay zeka destekli bazı kamera özelliklerini göreceksiniz. Ortamın ışık koşullarına göre kameranın performansı otomatik olarak ayarlanıyor. Bunun dışında otomatik çerçeveleme özelliği sayesinde siz kamera karşısında hareket ettikçe görüntü de sizi ortalayacak şekilde ayarlanıyor. Göz teması özelliği var. Siz bilgisayar ekrana baksanız bile sanki kameraya bakıyormuş gibi görünebiliyorsunuz. Bu gibi farklı seçeneklerle Asus ExpertBook B altı Flip'te görüntülü görüşmelerinizin daha verimli geçmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada MyASUS uygulamasında kamera ile ilgili bir özellik var. Bir iPhone'unuz veya Android telefonunuz varsa onun kamerasını ExpertBook B altı Flip'in kamerası yerine kullanmanız da mümkün. Bunun için telefonunuza Link to My Asus uygulamasını kurmanız gerekiyor. Daha sonra uygulamada ve bilgisayarda çeşitli ayarları yaparak bağlantıyı gerçekleştirebilir ve ExpertBook B altı Flip'in kamerası yerine telefonunuzun kameralarını kullanabilirsiniz. Bu da çok daha fazla esneklik anlamına geliyor. Bu bir iş bilgisayarı, güvenlik en önemli unsurlardan bir tanesi ve kamera güvenliği de önemli. İşte bunu göz önünde bulunduran Asus ekranın üst kısmına bir fiziksel anahtar yerleştirmiş. Bu anahtarı sola doğru kaydırarak web kamerasını fiziksel olarak kapatmanız mümkün oluyor. ExpertBook B altı Flip'in klavyesine baktığımızda burada tam boyutlu bir klavye görüyoruz. Aynı zamanda numerik tuş takımı da en sağda yer alıyor. Özellikle hesaplama ve bunun gibi işlerle uğraşanlar için bu numerik tuş takımı epey kullanışlı olacaktır. Öte yandan boş zamanlarında bir şeyler oynamak isterseniz kontrolleri bu numerik tuş takımı üzerinden de kullanmanız mümkün. Tuş aralıkları iyi biçimde ayarlanmış. Her bir tuşun arasında, merkezler arasında yaklaşık on dokuz milimetrelik bir mesafe var. bir buçuk milimetrelik bir tuş basma derinliği var. Bu sayede uzun süreli yazı yazma işlemlerinde bile ExpertBook B altı Flip'in klavyesiyle rahat şekilde çalışmanız mümkün oluyor. Klavyenin bir iki üç dört tuşları farklı renklerle çevrelenmiş. Bunlar da sık kullandığınız uygulamalara atanabiliyor. Klavyenin hemen altında normal boyutlarda bir dokunmatik yüzey görüyoruz. Bu dokunmatik yüzeyin cam yüzeyi var. Herhangi bir mouse'u bırakmadan rahat biçimde dizüstü bilgisayarı kullanmaya olanak sağlıyor. Numerik tuş takımlı bilgisayarlarda genellikle dokunmatik yüzeyin biraz da sola doğru yerleştirildiğini görüyoruz. Eğer daha önce on dört inçlik bir bilgisayar kullandıysanız bu yerleşim sizin için biraz garip gelebilir. Ancak kısa sürede alışıp bu şekilde dokunmatik yüzey kullanmanız mümkün oluyor.
Burası birden fazla parmakla dokunmatik hareketleri destekliyor. Bu sayede Windows kullanıcı arayüzünü parmaklarınızla çok rahat şekilde kontrol etmeniz mümkün oluyor. Masaüstleri arasında geçiş veya web sayfalarına kaydırma gibi işlemleri dokunmatik yüzeyle rahat biçimde gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Dokunmatik ekran ve dokunmatik yüzey ikilisi ExpertBook B altı Flip'i rahat biçimde kontrol etme konusunda büyük yeterlilik sağlıyor. ExpertBook B altı Flip'in bağlantı olanaklarının da zengin olduğunu söylemem gerekiyor. Bilgisayarın sağında ve solunda zengin port seçenekleri var. Öncelikle sol taraftan başlayalım. Burada güç girişi bulunuyor. Dizüstü bilgisayarla birlikte iki yüz kırk wattlık bir adaptör geliyor. Bu adaptörün biraz büyük boyutlu olduğunu ve kablosunun da uzun olduğunu söylemem gerekiyor. Ancak bu dizüstü bilgisayarın yüksek performansı sunması konusunda büyük önemi var. Aynı zamanda dizüstü bilgisayarın normale göre daha kısa sürelerde şarj olmasına da katkısı bulunuyor. Bir tane U S B üç nokta iki destekli U S B A tipi port var. H D M I portunu da görüyoruz. Öte yandan R J kırk beş Ethernet jack'ı var. İki tane U S B C biçimli port var. Bunlar Thunderbolt dört desteğine sahip. Hemen yanında da üç buçuk milimetre ses jack'ını görüyoruz. Diğer tarafa geçtiğimizde burada ikinci U S B A biçimli portu görüyoruz. Bu da U S B üç nokta iki Gen bir destekli ve hemen yanında mini DisplayPort var. Fiziksel ses tuşları da mevcut. Öte yandan arkaya doğru gittiğimizde burada parmak izi okuyucusunun entegre edildiği güç düğmesini ve Kensington kilidi yuvasını görüyoruz. Windows on birin kilitli ekranını yüz tanımayla geçebileceğiniz gibi parmak izini kullanarak da geçebilirsiniz. Windows Hello ikisini de eklemeniz ve kullanmanıza olanak sağlıyor. Eğer kamerayı güvenlik gerekçesiyle kapalı tutuyorsanız bu durumda parmak izi de alternatif bir yöntem olarak fazlasıyla işe yarıyor. Az önce şarj özelliklerinden kısaca bahsetmiştim. Pilden de bahsetmeden geçmeyeyim. Bu dizüstü bilgisayarda doksan watt saatlik kapasiteye sahip dört hücreli bir pil var. Bu pil yaklaşık sekiz saate kadar bin seksen p video oynatma özelliğine sahip. Öte yandan pratikteki deneyimlerimizden bahsedecek olursak sabahtan akşama bir iş gününü aralıklı şekilde dizüstü bilgisayarı kullanarak çıkarmanıza olanak sağlıyor. Yani kullanıcıların dışarıda bir iş gününü geçirirken prizden de mümkün olduğu kadar uzakta kalmalarını sağlayacak bir şarj performansını ExpertBook B altı Flip kullanıcılara sunuyor. Yazılım tarafına geldiğimizde bu dizüstü bilgisayarda Windows on bir Pro yüklü olarak geliyor. Asus yüklü olarak gelen uygulamalar konusunda fazla aşırıya kaçmamış. Sözünü ettiğim My Asus uygulaması yüklemeniz gereken, bilgisayarda bulunması gereken uygulamalardan bir tanesi. My Asus uygulaması üzerinden dizüstü bilgisayarın bir taramasını yapabilirsiniz ve var olan sorunlara çözümleri bulabilirsiniz.
Öte yandan fanın hızını, bilgisayarın sıcaklığını, bu gibi parametreleri de MyASUS sayesinde rahatlıkla görebilirsiniz. Az önce sözünü ettiğim kamera, mikrofon, hoparlör gibi unsurların da yönetimini MyASUS uygulaması üzerinden gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Yakınlardaki bir iPhone'la ve Android telefonla kamera paylaşımının yapılmasının yanı sıra akıllı telefondan masaüstüne uzaktan erişim ve akıllı telefonun ikinci bir ekran olarak kullanılması gibi özellikler de MyASUS'un sunmuş olduğu özellikler arasında. Tabi burada bir bilgi vermek gerekiyor. Söz konusu ikinci ekran özelliği için GlideX olarak adlandırılan bir yazılımı da Asus ExpertBook B altı Flip'e ve akıllı telefonunuza kurmanız gerekiyor. Bunu gerçekleştirdikten sonra kurulumları da hızlı şekilde yapıyorsunuz ve sonrasında Windows on bir Pro arayüzünü akıllı telefonunuza yansıtıyorsunuz. Aynı anda ikinci bir ekranda çalışmak belli durumlarda epey pratik oluyor. İşte GlideX MyASUS ikilisiyle bunu gerçekleştirmeniz de mümkün hale geliyor. Link to My Asus uygulamasının sunmuş olduğu özelliklerden bir tanesi de akıllı telefonla bilgisayar arasında kolay dosya transferine imkan sağlaması. Özellikle iPhone'unuzda ve Android telefonunuzda çekmiş olduğunuz fotoğrafları dizüstü bilgisayara aktarmak istediğinizde bunu Link to My Asus sayesinde kolay biçimde gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Örneğin telefonunuzda bir fotoğraf çektiniz ve daha sonra bunu bilgisayara atıp Photoshop'ta düzenlemek istiyorsunuz. İşte söz konusu Link to My Asus uygulaması sayesinde bunu bir dakika gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Asus ExpertBook B altı Flip'in öne çıkan özellikleri ve sunduğu deneyim bu şekilde. Bu inceleme videosunda aktardıklarımdan daha fazlasını benchmark sonuçları ile birlikte aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Aynı zamanda Asus ExpertBook B altı Flip'i daha da yakından incelemek isterseniz Asus'un web sitesindeki ilgili bağlantıya da aşağıda açıklama bölümünde ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.